Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Yeni gelen takipçilerimiz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlere How to Do It videoları için çok güzel bir video çekiyorum. Canlı canlı, hiç kesme biçme yapmayacağım. Arkadaşlar, bileceğiniz üzere anahtarımız, arabamız, aynamız. Ne yapacağız? Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Arabamın kapılarını kilitlemek istiyorum. Ne yapıyoruz normalde? Yani fabrikasyon modülü bu. Şuraya basıyorum. İş yok. Açıyorum. Hiçbir hareket yok. Bundaki megahertz ve bundaki megahertz. Alıcı, verici, alıcı, verici. İkisi de aynı frekansta çalışması lazım ve bunları kodlamanız gerekmekte. Aynanızın sağlam olması lazım. Arabanızın içindeki kapı tesisatınızın sağlam olması lazım. Ve tüm kilitlerinizin sağlam olması lazım ki bastığınızda orijinal anahtarıyla orijinal sistemini kilitleyip açabilin. Şimdi sizlere bunun e, nasıl yapıldığını göstereceğim. Sağlam bir ayna alıyoruz. Sağlam bir anahtar. İçindeki mikroçip. İkisi de aynı megahertz. Şimdi deniyoruz. Açtık kapımızı. Şurada e, bileceğiniz üzere burada bu aynanın bir fişi var, soketi var. Şu anda görünüyor mu? Bu soketi şuraya takıyoruz. Bakın. Taktık. Bunu da yerine oturttuk. Aynamızı da çok zorlamadan buradaki kilidine şöyle taktık. Şimdi bakalım çalışıyor mu? Yok, hala çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Neden? İzleyin. İşte burası çok önemli. Gelin abi. Şimdi ben şu kapıyı kapatıyorum. Kapıyı kapattım. Bu arada cam yüksekliğini de istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Onu da biliyorsunuz. Onu da söyleyeceğim. Ya da onu da başka bir videoda göstereyim. Şimdi şu kontak anahtarını kontağa sokuyorum. Ulan bu benim arabanınmış. Öbür anahtar nerede? Araba anahtarını versene. Araba anahtarı nerede? Arif. Arkadaşlar yanlış anahtar. Tamam pardon lan diyorum, niye açılmıyor? <laughs> Mesela böyle olmaması gerekiyordu. Açıyorum şurayı bir saniye.
Bir dakika, kapandı mı? Kapınız tam kapanacak. Kapı tam kapanacak. Okey, tamam, kapandı. Şimdi arabanın anahtarını kontağa takıyorum. Açtım ve kapattım. Açtım ve kapattım. Açtım ve kapattım. Alıyorum. Şuraya basıyorum. bir, iki, üç. Gördünüz mü? Artık arabamızın kumandasını şu anda kodlamış olduk. Şu anda bastığımızda uzaklaş, uzaklaş. Oraları parçalama. Onlar sağlam kal. O lazım bize. Şöyle farlarınız da yanıyor sönüyor, görüyorsunuz. Bir daha yapıyorum. Arkalar da yanıp sönüyor, biliyorsun değil mi? Evet. Bu yaklaşık olarak yüz metreden falan da alıyor yani ha. Ya bayağı alıyor, benim Z üçte çünkü. Onunla ben test ettim. Sahile bıraktım ya, bayağı uzaktan alıyor gece. Arkadaşlar bu kodlamaydı. Sizlere kodlamayı gösterdim bugün. Bu kodlamanın düzgün çalışması için bir mikroçipe, içindeki sağlam bir kumandaya ve bu frekansta bir aynaya ihtiyacınız var. Arabanızın tesisatından da emin olduktan sonrasında hiç öyle Apache, ıvır zıvır o saçma sapan hani böyle kumandalar takıyorsunuz ya, Volkswagen Passat'ın falan, o böyle Opel'in falan kumandasını takıyorsunuz. Onlara gerek yok. Ona yapacağınız masrafa emin olun. Hani birazcık daha koyarsanız arabanızın orijinal e, kumandasını aktif edebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. YouTube'da bundan sonraki süreçte daha da aktif olmak istiyorum. Umarım bu garajımızda bir seksenler doksanlar garajı yapmaya çalışıyoruz ama şu aralar gerçekten inanılmaz yoğunum. Kendime bile vakit ayıramıyorum. O yüzden bir süre daha sizlerden izin istiyorum. Çok güzel videolar ve çalışmalarla sizlerle birlikte olacağım. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklayın yahu. Ne olacak kardeşim, para istemiyoruz. Takip alabilirsiniz. Yeni videolar geldiği zaman orada bir kilik var. Açıyorsunuz, oradan yeni, aa Umut yeni video atmış diyorlar. Oradan size mesaj geliyor. Instagram hesabımız B M W Ozworks. Ee, YouTube hesabımız Ozworks. Bir de e, sitemiz var arkadaşlar. B M W Ozworks nokta com. Avrupa'dan bizi takip edenler B M W Ozworks nokta com'dan birçok ürüne ulaşabilirsiniz. Ki direktman satın alabilirsiniz kredi kartınızla. Sizleri çok seviyorum. Ee, M üç G T Concept projemiz İsviçre için yapıldı. İsviçre'ye göndereceğiz. Artık çok az kaldı arkadaşlar. Ee, bir ay içerisinde M üç G T konseptimizi tamamlayıp şöyle motorunu göstereyim mi?
Yani şu anda çok kötü biliyorum. Çok kötü görünüyor ama arkadaşlar burası da üç yüz yirmi birlik e, bir makinenin olması gerektiği gibi tertemiz yapacağız. Uğraşıyoruz şu anda gece gündüz. Bugün sıfır Hella Z K V farlarımızı taktık. Ee, yine bu arabanın da videosu gelecek. Onun dışında Z üçümüzün videosu gelecek. Detaylı videosu gelecek. Ee, bir tane Z üç yaptık gri. Onun videosu gelecek. Bir de kendime bu sene için e, yaptığımız son araba E otuz altı üç yirmi M elli. O araba da gelecek. Onun da videosu gelecek. O arabayı baştan aşağı yapıyoruz biliyorsunuz değil mi? Paramparça etmiştim arabayı. İki yıldır burada yatıyordu. O arabanın da videosu gelecek. Artı o araba şu anda satışta arkadaşlar. Bittiği zaman çok daha yüksek bir rakama çıkacak ama şu anda sıfır, tamamıyla sıfır bir E otuz altı, üç yirmi, M elli, Tekno Violet, M Teknik ya da standart, e, standart donanımlı bir otomobile sahip olmak isterseniz de bana ulaşabilirsiniz. Abicim sana nasıl ulaşacağız? Ben yazdığınız mesajlara bakıyorum, okuyorum. Hani çok hepinize dönüş yapamasam da hemen videonun altına bırakacağım iletişim adreslerimi. Arkadaşlar İstanbul'da Pendik'teyiz. Otomobillerinize restorasyon yaptırmak istiyorsanız da bizden teklif alabilirsiniz. Uzun bir süreç ama e, bununla alakalı bizim şu anda paket programlarımız var. O konulara sizlere yardımcı olabilirim. Tekrar sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Eyvallah. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek